Şu an Alevileri bekleyen şey ikrara geri dönmektir. Eğer bir pir orta yere çıkmışsa, talipleri yoksa, bir kurumdan el almış, işgal etmişse ona da yine bir ayetle cevap vereyim. Kapı değişemez bizim birimiz, münkür 40 yıl yusa gitmez kirimiz. Hayatta pak eder bizi pirimiz, murdar ölmek değil huyumuz bizim. Onun için her kapı kendi yerinde durabilmelidir. Şu yanlış yorumlandı. Ya pir işte hükümdar gibi göründü. Babadan oğula geçiyor. Ha, o yalan. Koca bir yalan. Benim bir oğlum var, ben ona destur vermedim. Niye? Ona uygun yaşamadı. Yani koşullar el vermedi. Yetiştiremedik. Ama sülalemiz çok geniş. Ocaktan birini, kaldı ki geçmişte bu ocaktan pir olanlar Dersim'in Karacaköy'ü var. Sarı Saltuk makamı. Sarı Saltuk aslında Dersimli değil. Sonradan Dersim'e gelip yerleşen, bizim ceddimizle musahip olan, Derviş Cemal'le musahip olmuş, Görgü Cemi'ne katılmak için. Biz tutmuşuz ona bir köy vermişiz, Karacaköy'ünü. 38'den önce pirler destur almak için ocağından destur alır ama o Karaca'daki 48 Perşembe Cem'ine katılmak zorunda. Yani 48 Perşembe senenin 11 ayı ediyor. Demek ki yılın 11 ayını sürekli cem, bir ayda kendi işine bakmak. 48 Perşembe'de yetişip sınavı geçen destur alır, elinde bilgi var, gider taliplerini gezer. Mesela babamgil 3 kardeşti. Amcam, büyük amcamın ismi Baba, ortanca amcamın ismi Bra, babamın ismi de Kazım. Şimdi iddia ediyorum ki öbür amcalarım, babamın büyükleri olanlar babamdan daha zeki insanlardı. Herkes onlara Seyit Baba, Seyit Bra derdi. Bir de şunu söyleme yeri gelmişken söyleyeyim. Hiç bir Alevi geçmişte pirinin direkt ismini söylemezdi. Mutlaka Seyit ünvanı kurdu önüne. Şimdi Aleviler ona karşı koyuyor. Seyid-i Şehadet evladı Resulü diyorsun, sen Arap mısın? Şimdi iki tür bağlılık var. Bir, aynı anadan doğanlar kardeştir, kan kardeşi. Bir de yolda birbirine ikrar vermek var. O yol kardeşi.
İkrar bağı kan bağından daha kıymetlidir. Mesela bir ailenin iki oğlu var. Biri huysuz, biri temiz. Huysuz olana toplum pek itibar etmez ama öbür kardeşi baş tacı eder. Ama musahip olan iki ayrı aileden birbirine söz verip kardeş olan biri bir gün olumsuzluk yaparsa diğerini de olumsuz görürler orada. Çünkü onun görevi birbirlerini kötülükten alıkoyma. Geçmişte musahiplerin sandığının anahtarı birbirinde olurdu. Musahibin ne gerekliyse gidip sormadan alabilir. Şimdi bu zaman onu yapar mısın? Kendi banka kartını musahibine verebilir misin? Veremez. Neden? Çünkü ikrar bozulmuş. Onun için Alevi'nin önünde bir şey var. İkrara geri dönmek. Dönerse asimleden kurtulur. Onu söyleyeyim. Tabi Derviş Cemal'ın Dersim'e yerleşmesiyle 32-33 aşiret talibi var. Tek tek aşiretleri sayabilirim. Burada saymaya gerek yok. Bu aşiretleri ben gezdim 83'te. Babam vasiyet etmişti bana. Benden sonra taliplerini gezmezsen hakkımı sana helal etmem. Bir vesileyle 83'te artık oraya bırakıyoruz dedim. O bölgeyi İstanbul'a geleceğim. Hatta o sıra hedefimde vardı yurt dışına çıkayım. Vazgeçtim sonra. Geldim İstanbul'da 12-13 yıl kaldım. Büyük işler yaptım ticari olarak. Sonra da kovdu devlet bizi. Terk ettik. Talipleri gezdim ben 83'te. İlk cemi taliplerle Gümüşhane'nin Şiran ilçesinde yaptım. Talipler toplandı. Şimdi beni götüren yaşlı bir amca vardı. Musa dayı, Musa Kaya. Hakka yürüdü. Umarım ki ruhu şu an çok daha mükemmel bir canlıda devam ediyordur. Bana dedi ki bir 45 hanelik bir köye gittik. Dedi ki bu köyde bütün evlere 10'ar dakika olarak uğraman lazım dedi. Adam 80 yaşında falan yaşlı bir insandı. Her evde bir damla su iç, bir bardak çay. Her eve mutlaka uğra. Akşam da Şevki Kaya'nın evine toplanacak köy muhtarı orada cem olacak. Benim o sıra yaşım 34. Şu an yaşımız 76. Şimdi kafamdan şu geçiyor. Bunlar bana cem düzenle derlerse ben Yok. İtikatımız yok. Çok açık söyleyeyim. Tamam destur almışız da başka şeylerle uğraştık bir sürü. Toplumsal sorunlar var bir sürü. Düş kalk. Dedim ki kafamdan onu tasarlıyorum. Yani biraz çalarım, birkaç deyiş söylerim. Hastayım zaten. 49 kiloya düşmüşüm. Şu an 70 küsür kilo geliyorum. O sıra 49 kilo. Neden? İçeride kardeşlerim var, gelinlerim var. Yatamıyorum. Yakamı bırakmadı adam. Pam babamın vasiyetini yerine getirmek üzere gittim. Neyse, toplandı insanlar. O evleri gezerken dikkatimi çekti. Adam beni işte diyor Seyit Kazım'ın oğlu. İnsanlar bırak elimizi ayağımıza niyaz olmak istiyor. Böyle bir itikat var Talip'te. Ondan sonra bir dikkatimi çekti. Direkt evde damlarda direk var ya. Direğe bakıyorlar insanlar. Her gittiğim evde bir iki ev öyle gitti. Gidelim bunlar niye direğe bakıyor? Daha sonra bana bak. Ben de baktım ki her evin direğinde, içerideki direkte benim fotoğrafım var. Küçük çoğaltmış babam. Serhat'tan başlamış ta İzmir'e kadar. Nerede Derviş Cemal Talibi varsa vermiş fotoğraflarını. Velhasıl o sıra ben o köyde şimdi birkaç bağlama çalıp diyeceğim hastayım, beni bağışlayın. Baktım köylüler bir koçla gelip karşımda Piro gerçeğe hü. Ben şaşırdım ama medeni cesaretim var. Bir gülbank verdim kurbana. Dedim bir iki deyiş söyleyeyim. Bir de rahatsızlığımı bahane ederek kısa keseyim. Sonra kadınlar özel elbiseler var. Böyle ipekli, üç etek, sırmalı mırmalı, kuşaklı. O Şiran'dakiler Kürt Aleviler. Bunlar 8-10 tane kadın, Piro biz semah döneceğiz. Bu ay şimdi Hüseyin'in makamında duruyoruz şu an. Bu ay tam yas ayıdır Alevilerin. Onun için sakalımızı da kesmedik. Tabii ben bir semah çaldım. O kadınlar hüh dediler. Ben bir ateş topu içerisinde gördüm kendimi. Öyle zannettim yani. Geçtim kendimden. Ben sonra bir ayıktım ki o tereddüte giren ben yüzlerce şey söylemişim. Ayet okumuşum. Onlar dönüyor. Ondan sonra sazı bıraktım. Yarım saat, inanır mısın? Yarım saat hıçkırıklarla ağladım. Pirim niye ağlıyorsun? Dedim ben sizin için ağlamıyorum, kendim için ağlıyorum.